Eğer benimle gelmezsen ömrün boyunca acı çekmeye hazır ol. Nandini! Nandini, çayım nerede? Nandini!
Alo.
Sen iyice çığırından çıktın. Haddini bilsen iyi olur. Evi pislik götürüyor. Sen orada gerdin ayaklarını yatıyorsun, değil mi? Derhal dön ve evini temizle. Sabrım taşmak üzere. Dinliyor musun beni? Alo? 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 Zaten dün hastanede gereksiz bir sürü drama yaşandı. Bir de üstüne kabarık fatura eklediklerinde görürüm.
Ben hastanede değilim. Mauli'lerdeyim ben. Faturayı dert etmene gerek yok.
Nandini Rajdip Thakur. Saat sabahın 9. Eğer 10 gibi evde olup 10.30'da kahvaltımı hazırlamamış olursan senin o destekçilerine öyle şeyler yaparım ki aklın hayalin almaz. Perişan olursun. Kibri bırak ve hemen evine dön. Bu evin kapıları sana saat 10'a kadar açık. Ondan sonra destekçilerin içinde, kendin içinde otur dua et.
Tanrım. Umarım Mauli'nin ve ailesinin başını derde sokmamışımdır.
Nandini. Ne oldu?
Rajdip mi aradı? Tehdit etti değil mi seni? Hastanedeki o bütün tavırları Nandini bence polise şikayet etmelisin.
Hayır. Rajdip aramadı. O...
Peki ama ararsa sakın açma. Bırak burnu sürsün biraz. Ararsa söyle, ben konuşurum, tamam mı? Nandini, otur. Otur hadi. Endişelenme lütfen. Her şey düzelecek. Kunal ve ben yanındayız. Bir süre Rajdip'ten uzak dur. Bırak aklı başına gelsin. Seni çok kolay etkiliyor. Bırakalım da durumun ciddiyetini anlasın. Tamam mı? Kahvaltı hazırlayacağım. Tamam.
Bu evin kapıları sana ona kadar açık. Ondan sonra destekçilerin içinde, kendin içinde otur dua et.
Anne, büyük annem için nohutları iyice pişirseydin. Sonra söyleniyor.
Kızım ben ne yaparsam yapayım, inan büyük annene hiçbir zaman yaranamam.
Nandini, neden orada oturuyorsun? Gelsene.
Aç değilim. Siz yiyin lütfen.
Hadi, aç olmaman imkansız. Zayıf düştün. Neden yemiyorsun? Karnını doyurman lazım. Sana en sevdiğin şeyi yaptım. Mango salatası yaptım. Hadi, gel hadi. Hadi. Pramila, büyük anneyi getir. Gel.
Karnın mı ağrıyor kızım?
Hayır, biraz yorgun hissediyorum.
Vay be, pişi.
Hayır, elini bile sürme. Buğday ekmeği al oradan.
Su içerim daha iyi.
<laughs> Al büyük anne, en sevdiğin nohutlu köri.
Eğer Rajdip bir şey dediyse kesin dediğini yapar. Kimseden korkusu yok ki. Ya buraya gelirse o zaman ne yaparım?
Nandini, başla hadi. Pramila, bak bakalım kimmiş. Dur, şu telefonu ver önce. Çabuk.
Kapıdaki kesin, kesin Rajdip olmalı. Rajdip sonunda kapıya dayandı.
Bay Kunal'ı çağırır mısınız?
Bay Kunal!
Evet.
Bay Kunal, bakar mısınız?
Bakıyorum. Evet.
Bay Kunal, biri arabanızın ön camını kırmış.
Ne?
Aman tanrım.
Biri arabamın camını indirmiş.
Ne?
Evet.
Aa, nasıl olmuş?
Şuraya bak, tuzla buz olmuş.
Ağaçtan Hindistan cevizi mi düştü yoksa?
Nasıl olmuş bu? Söylesene.
Efendim 2 dakikalığına lavaboya gitmiştim. Camı görür görmez yukarı koştum.
2 dakikalığına gittin mi yoksa 2 dakikalığına uyandın mı? Bütün gün uyuklayıp duruyorsun çünkü.
Yemin ederim uyumuyordum.
Tamam. Ben gidip camı değiştireyim, siz kahvaltı edin, hemen inip bakayım.
Eğer kimin yaptığını bulursan hemen indir tokadı, olur mu? Gerçekten de tuhaf bir gün. Sabahtan beri uğursuzluk eksik olmadı başımızdan.
Büyük anne, yine başladın değil mi?
O
Televizyon dizilerinde de işte böyle oluyor. Nazar çıktı, öyle düşün.
doğru. Evet, başımıza daha büyük bir şey de gelebilirdi elbette. Gerçekten de nazar çıktı. Tanrı'ya şükür.
Ben izninizle gidip dinlenebilir miyim?
Önce bir şeyler ye Nandini.
Aç değilim ben. Gidebilir miyim?
Sormana gerek yok kızım. Git hadi. Aa, Pramila sana süt getirsin de onu iç. Boş mideyle uyunmaz.
Ben de geleyim.
Yok. Yatacağım zaten. Sen kahvaltını et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.